Merhaba! Bugün sizi yirminci yüzyılın en büyük akademik kavgalarından birinin tam ortasına götürüyorum. Bu, İslam geleneğinin temellerini sarsan adeta bir entelektüel düello ve bu kavganın merkezinde tüm kuralları değiştiren bir isim var. Doktor Mustafa el Azami.
Şimdi bu işin ciddiyetini anlamak için bu söze bakalım. Bir kabus gibi çöktü. Neden mi? Çünkü bu tartışma İslam medeniyetinin D N A'sını oluşturan temel kaynaklardan birini, yani hadisleri hedef alıyordu. Bu sadece bir akademik merak meselesi değildi. Bir medeniyetin kendi geçmişiyle olan bağının kökünden sorgulanmasıydı.
Peki, bu devasa kavganın tam ortasında ne vardı? Aslında çok temel bir soru. Hazreti Muhammed'in sözleri ve hayatına dair bildiklerimiz gerçekten onun yaşadığı döneme ait sağlam kanıtlar mı? Yoksa yüzyıllar sonra birileri tarafından uydurulmuş hikayeler mi? İşte bütün mesele buydu. İşte karşınızda iki taraf. Düşünün, entelektüel bir boks maçı gibi. Bir köşede Goldziher ve Schacht gibi isimlerin öncülük ettiği eleştirel okul var. Onlar diyor ki bu hadislerin çoğu sonradan uyduruldu. Diğer köşede ise Doktor Azami elinde en eski el yazmalarıyla bu iddiaya meydan okuyor.
Peki, bu eleştirmenlerin en büyük kozu neydi? Dedikleri şuydu. O dönemdeki toplum, yani ilk Müslümanlar, okuma yazma bilmeyen, ilkel bir toplumdu. Her şey sözle, hafızayla ilerliyordu. Dolayısıyla güvenilir yazılı metinler üretmeleri imkansızdı.
Yani diyorlar ki, o dönemde kimsenin okuma yazması yoktu, her şey kulaktan kulağa aktarılıyordu. Mantıklı gibi duruyor değil mi? Ama gerçekten öyle miydi?
İşte Azami tam bu noktada sahneye çıkıyor ve diyor ki, bir dakika, elindeki kanıtlar bambaşka bir hikaye anlatıyor. İslam'dan önce bile Mekke ve Medine'de okulların olduğunu, kabilelerin anlaşmalarını yazdığını, insanların birbirine mektup gönderdiğini, hatta peygamberin okuma yazma seferberliği başlattığını belgelerle gösteriyor.
Hatta bakın size çok net bir rakam vereyim. elli. Bu neyin sayısı biliyor musunuz? Peygamberin bizzat kendisi için çalışan, devlet mektuplarından vahyin yazılmasına kadar her şeyi kayıt altına alan katiplerin sayısı. Yaklaşık olarak elli kişi.
Kısacası Azami'nin tezi çok net. Bu sadece sözlü kültür hikayesi, aslında bir efsane. Yazı en başından beri oyunun içindeydi ve hem yönetim hem de bilgiyi korumak için aktif olarak kullanılıyordu.
Tamam, birinci efsaneyi çürüttük diyelim. Ama eleştirmenlerin elinde bir koz daha vardı. Hadislerin aktarılma yöntemi, yani meşhur isnat sistemi. Şimdi bu isnat kelimesi biraz teknik gelebilir ama aslında mantığı çok basit. Şöyle düşünün, günümüzde bir mahkemede delil sunulurken o delilin olay yerinden mahkeme salonuna gelene kadar kimlerin elinden geçtiği, nerede muhafaza edildiği tek tek belgelenir. İşte isnat da bilginin gözetim zinciri gibi bir şey.
Bakın, sistem adım adım şöyle işliyor. Peygamber bir şey söylüyor, bunu duyan bir sahabe bir sonraki nesle, yani bir tabiine aktarıyor, o da bir sonrakine. Ve bu zincirin her halkası, ben bunu falancadan duydum, o da filancadan duymuş şeklinde en sona, yani Buhari gibi hadisleri toplayan büyük alimlere kadar kaydediliyor. Amaç ne? Bilginin kaynağına ta en başına kadar kesintisiz bir zincirle ulaşabilmek.
İşte eleştirel taraf, yani Schacht, tam da bu noktada bombayı patlatıyor. Diyor ki, bu zincirlerin hepsi sahte. İlk başta böyle bir sistem yoktu. Yüzyıllar sonra insanlar kendi uydurdukları sözlere bir otorite katmak için geriye dönük olarak bu zincirleri icat ettiler. Çok ciddi bir iddia. Peki, Azami bu devasa iddia karşısında ne yaptı? İşte burada işler iyice ilginçleşiyor. Adeta bir dedektif gibi arşivlere daldı ve eleştirmenlerin sadece metodolojisini değil, mantığını da sorguladı.
Eleştirmenlerin metodolojisindeki sorunu göstermek için harika bir örnek var. Mesela Goldziher'ın yaptığına bakın. Eski metinlerde bir grup insanın belli bir namazın nasıl kılınacağı konusunda kafasının karıştığına dair tek bir olay buluyor. Ve bu tek olaydan yola çıkarak ne diyor biliyor musunuz? Demek ki ilk Müslümanlar dinlerini bilmiyorlardı, cahillerdi.
Azami'nin buna cevabıysa gerçekten müthiş. Diyor ki, bir saniye, bu yaptığınız mantıklı mı? Şöyle bir senaryo hayal edin. Yıl iki bin üç yüz. Bir tarihçi bin dokuz yüz altmışların İngiltere'sini anlamak için sadece o dönemin en sansasyonel gazete manşetlerini okuyor. Ne görür? Cinayet, soygun, skandal. Ve bu manşetlere bakarak bin dokuz yüz altmışlarda İngiltere ahlaken çökmüş bir ülkeydi diye bir sonuca varabilir mi? İşte Azami bu yöntemin ne kadar hatalı olduğunu bu basit örnekle gösteriyor.
Ve geldik bir başka kritik noktaya. İsnat ne zaman başladı? Bütün kavga aslında bir kelime üzerinden dönüyor. Fitne. Eski bir alim olan İbn Sirin diyor ki, insanlar fitneden önce kaynak sormazlardı. Schacht bu fitne kelimesini alıp bu ikinci yüzyıldaki bir olaydır diyor. Azami ise tarihsel kanıtlarla diyor ki hayır, bu kelimeyle kastedilen İslam'ın ilk yüzyılındaki büyük iç savaştır. Bu küçük kelime farkı isnat sisteminin başlangıcını tam bir asır geriye çekiyor.
Yani sonuç ne? Azami'ye göre bu isnat sistemi sonradan uydurulmuş fantazi bir şey değil. Aksine tam da siyasi kaosun ve bölünmelerin yaşandığı o ilk kriz anında kimin söylediğine güvenebiliriz sorusuna bir cevap olarak doğmuş tamamen organik bir tepkiydi. Peki tüm bu detayların, bu akademik düellonunun sonunda ne oldu? Anlatı nasıl değişti? Azami'nin çalışmaları erken İslam tarihine bakışımızı nasıl kökünden sarstı?
Bakın bu tablo eski ve yeni bakış açısını çok güzel özetliyor. Sol tarafta eski varsayımlar var. Sözlü bir kültürdü, isnat sonradan icat edildi, hadisler uydurmaydı. Sağda ise Azami'nin kanıtlara dayalı olarak ortaya koyduğu tablo. Yazı yaygındı. Kaynak kontrolü ilk yüzyılda başladı ve evet, erken dönemde de sofistike bir eleştirel gelenek vardı.
Bu çalışmanın ne kadar büyük bir etki yarattığını anlamak için başkasının sözüne gerek yok. Azami'nin kendi hocasının, Cambridge'den Profesör Erbeli'nin ne dediğine bakalım. Modern zamanlarda bu alanda yapılmış en heyecan verici ve özgün araştırmalardan biri. Bu, bir hocanın öğrencisi için söyleyebileceği en büyük övgülerden biridir.
Yani toparlayacak olursak Doktor Azami'nin yaptığı şey neydi? En eski, tozlu el yazmalarını tek tek inceleyerek bize tamamen farklı bir resim sundu. Pasif, cahil bir toplum yerine canlı, sorgulayan, yazıyı aktif kullanan ve kendi bilgisini korumak için sofistike yöntemler geliştiren bir medeniyet tablosu çizdi.
Ve sizi bu düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Bu sadece bir örnek. Peki genel olarak tarih söz konusu olduğunda yüzlerce hatta binlerce yıllık metinlerin tanıklığını günümüzün modern teorileriyle nasıl dengeleyeceğiz? Hangisine ne kadar ağırlık vereceğiz? Bu sadece İslam tarihi için değil, bütün tarih bilimi için geçerli, devasa bir soru.